Şimdi de Doğkan Usta bize jumbo karideslerden kızartarak bir ara meze, ara sıcak yapacak.
Evet. Tereyağında karides yapacağız. Hı hı.
Tereyağında karides yapacak.
Güveç tabağı içerisinde tereyağında karides yapacağız.
Güveç tabağı içerisinde.
Evet.
Evet. Biz bunu tavada yapacağız. Sonra güveç tabağına koyacağız, değil mi?
Aynen öyle. Şimdi karidesin kafasını kopartıyoruz. Şu şekilde kabuklarını alıyoruz. Kuyruğundan tuttuğumuz zaman şöyle bastırdığımız zaman karidesin kuyruğu gelir zaten. Şu şekilde sırtındaki o artık organlarını falan.
Bunu bıçakla da kesebiliriz, değil mi?
Tabi isterse bıçakla keserse daha derin kesilir. Pek ha, isteyen bıçakla keser.
Evet.
Onu da göstereyim şimdi.
Yani buradaki bağırsağını alıyoruz.
Tabi bağırsağını, iç organlarını falan karides sırtında taşır zaten. Bu şekilde yapıyoruz.
Evet.
Bıçak yardımıyla isteyen bu şekilde alabilir.
Bu şekilde bağırsağını yememiş oluyoruz.
Böyle böyle isteyen o şekilde alabilir tabi. O temizleniyor.
Bunu sadece jumbo karideslere, büyük karideslere mi yapıyoruz yoksa küçük karideslere de yapabilir miyiz?
Aynı şekilde bütün karidesleri yapıyoruz. Ben genelde parmakla kullanıyorum şu şekilde.
Evet. Peki haşlanmış salatasını yapmak istediğimiz zaman orada da aynı metodu uygulayabiliyor muyuz?
Tabi. Tabi aynı şekilde uyguluyoruz ama haşlamada kabuğuyla beraber haşlamak daha makbuldür. Kabuğuyla beraber haşladıktan sonra aynı şekilde bu şekilde temizliyoruz. Yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra normal sarımsak, zeytinyağı, nane maydanoz bu şekilde hafif domates içerisine zeytinyağıyla birlikte havcarlayarak aynı salata gibi o şekilde yapabiliriz.
Evet. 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 Hiçbir şekilde, hiçbir formülde, hiçbir yapım metodunda karidesi temizlemeden yapmıyoruz demek ki.
Biz bunu tabii yani karidesi sadece haşlamada karides salatası yaparken öncelikle haşlıyoruz bütün kabuklarıyla beraber. Kabuklarını haşlandıktan sonra soyup sırtını temizleyip bu şekilde temizlediğimiz şekilde temizleyip sarımsak, zeytinyağı, hafif domates, nane maydanoz bu şekilde doğruyoruz.
Evet. Ondan sonra. Evet.
Zeytinyağı, limonla falan onları biraz tuz, normal salata şeklinde harcalayıp az önce yaptığımız gibi çoban salatasında yaptığımız gibi.
Belki maydanoz biraz üstüne, değil mi?
Da maydanoz koyuyoruz tabii.
Ha, maydanoz koyuyorsunuz.
Maydanoz doğruyoruz zaten içerisine tabii.
Evet.
O şekilde servis ediyoruz.
Peki.
Hı hı.
Bu şekilde karides nasıl ayıklanır? Bunu da
Evet, bunu şu anda şey yapacağız.
gösterisini hazırladık.
Tereyağında yapacağız tabii.
Peki, teşekkürler.
Aynen. Bir şey aldık. Önce tuzladık, sonra unladık.
Evet, yıkanmış karidesleri unladıktan sonra süzülmüş haliyle kızgın yağ atıyoruz.
Evet. Evet. Şimdi kızgın yağ. Evet, kızgın yağ bırakıyoruz. Kızgın yağ bıraktık. Şimdi o pişerken İlla fırınımız olması şart değil.
Evet.
Öyle bir ocak yardımıyla güveci ısıtıyoruz.
Güveci ısıtıyoruz.
Aynen.
Soğuk güvece koymuyoruz.
Aynen. Şimdi ezilmiş sarımsağı doğramıyoruz, bak dikkat edin buna.
Eziliyor.
Sadece tavanda ezip tereyağı, pul biberi koyuyoruz. Bu şekilde şimdi yağda kızarttığımız karidesimizi bunun içerisine avcarlayarak sonra güveç tabağının içerisine dökeceğiz. Isınmış güvecin içine dökeceğiz. O da fokurdayarak farklı bir size bir caziplik, güzel bir şey sunacak yani.
Burada zaten pişirdiğimiz için, kızarttığımız için karidesleri.
Aynen. Aynen, aynen. Bunda sadece tereyağını emdireceğiz. Yani diğerleri bazıları mantar koyuyor, domates koyuyor, ne bileyim üzerine kaşar eritiyorlar. Ama ben bunları yapmıyorum.
Evet.
Neden yapmıyorum? Karidesin tadını alın.
Karidesin tadını ortaya çıksın, daha belirgin olsun.
Heh. Yani karidesin tadını net olarak alın ki yani karides yediğinizin farkına varın.
Evet. Evet.
Ya domatesi her şeyin içerisinde yiyebilirsiniz. Mantarı güveç olarak ayrıyetten yiyebilirsiniz. Ne bileyim.
Evet. Mantısını bile yapabilirsin mantarın da.
Aynen. Peynir zaten, peyniri ben balıkta düşünemiyorum yani.
Evet.
Farklı bir şey yani. Tamam güveçte olabilir. Ama pek tasvip etmiyorum.
Evet.
Tavsiye etmiyorum.
Yani diyorsun ki balığın lezzetini müstakil olarak
Aynen. Bozmaya gerek yok. Ama yok illa ben peynirli istiyorum, üzerine rendelenmiş peynir istiyorum diyen olursa da onu tabii yapabiliyoruz. Yani bizde alternatif çeşit çok. Her çeşitten yapabiliriz yani. Bunu bu şekilde. Tereyağında.
bir karides güveçin hazırlanması kaç aşamadan?
Evet. Karides güveçte tereyağında karides diyelim buna. Güveç karideste yağda kızartma olayı olmaz.
Evet.
Güveç karidesi tamamen domatesle, sonra sarımsakla o şekilde karidesi tamamen sulu bir şekilde pişirip güveç tabağının içerisine atıp üzerine şey koyuyoruz. Mantarla birlikte falan kavurup üzerine kaşar rendeliyoruz. O şekilde kaşar eridikten sonra o karides güveç oluyor. Bu tam aksine tereyağında karides.
Biz bu karidesleri sıcak güvecin içine koyduğumuz zaman orada da pişmeye devam ediyor sanki, değil mi?
Tabii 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 aynen. Aynen orada da pişmeye devam eder.
Ocaktan almış olsak bile o güvecin sıcaklığı.
Aynen orada da pişmeye devam eder. Hı hı. Öyle. Zaten özelliği o.
Peki buna ayrıca böyle şarap sosu falan ilave etmeye gerek var mı?
Zaten yanında şarap içtikleri için <laughs> sosa gerek kalmıyor.
Aa, diyorsun. Onu kadehten alsın o tadı.
Aynen öyle.
Karidesleri haşlarken içine bir çorba kaşığı sirke koyuyor muyuz?
Yok.
Yok, koymuyoruz.
Sadece bu şekilde. Sirke isteyen olursa ilave edebiliyoruz yani.
İsteyen üzüm sirkesi, isteyen balzamik sirke, isteyen çeşitli sirkeleri kullanıyorlar. Her şeyde kullanabiliyorlar ama yani sirke isteyen olursa salatalarda falan hepsinde kullanabiliyoruz. Bu şekilde karidesimiz üzerine sarımsaklı tereyağını bu şekilde.
Sosumuzu da suyunu da koyuyoruz.
Yani şu ses çok önemli. Evet, sesi duydum.
Evet. Çok teşekkür ederiz usta. Bugün yoruldun ama biz de görsel olarak doyduk <laughs> daha yemeden.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Yok canım. Yok, ben yorulmuyorum. Ben daha doğrusu motive oluyorum böyle işleri yaptığım zaman.
Motive oluyorsunuz.
Mutlu oluyorum tabii.
Ellerinize sağlık.
Sizlere güzel bir şey sunmaktan memnunum yani.
Evet.
Çok güzel.
Çok zengin bir mutfağınız var. Hem tat bakımından hem çeşit bakımından.
Her çeşit var bizde. Ne isterlerse yapabiliriz yani.
Evet.
İstek üzerine her şeyi yaparız.
Yeni programlarda görüşmek üzere.
Afiyet olsun. Eyvallah. Sağ olun.